Herkese merhaba arkadaşlar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kısa vaktinizi ayırıp kanalımıza abone olabilir, en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Çektiği skeçlerle adını geniş bir kitleye duyuran başarılı oyuncu Turgay Yıldız'dan acı haber geldi. Yakın zamanda geçirdiği kalp krizi sonra tedavi gören Yıldız, hayatını kaybetti. Levent Üzümcü, oyuncunun fotoğrafını, "Çok üzgünüm. Yolun ışık olsun kardeşim," notuyla paylaşarak ölüm haberini duyurdu. Paylaştığı skeçlerle geniş kitlelerce tanınan oyuncu Turgay Yıldız, geçtiğimiz günlerde kalp spazmı geçirmiş ve anjiyo olmuştu. Bir süredir yoğun bakımda tedavi gören Yıldız, bu sabah tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini yumdu. Acı haberin kısa sürede yayılmasının ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan oyuncu Levent Üzümcü, "Çok üzgünüm. Yolun ışık olsun kardeşim," ifadelerini kullandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.